Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Piyasa kanalıma hoş geldiniz. Alım satım eğitimimize devam ediyoruz. Bugün size indikatörler arasında parabolik SAR indikatörünü anlatacağım. Parabolik SAR indikatörünü gömülüler kısmında direkt bulabilirsiniz. Bunun özel bir formülü yok. Gömülüler kısmına gelip parabolik SAR dediğiniz zaman favorileri ekledikten sonra direkt yerleşiyor zaten. Bunun için bir formül eklemiyorum. Ayrıca bir formülü yok. Buradan ayarlar kısmına gelip şu noktaları kalınlaştırıp istediğiniz kadar ve inceltip rengini değiştirebilirsiniz. Ben genelde siyah olarak ve şu kalınlıkta kullanıyorum. Ve artı değil de çizgi olarak kullanıyorum arkadaşlar. Çizgi olarak bana daha kullanışlı geliyor. Yine bütün indikatörlerimiz gibi parabolik SAR'da hareketli ortalamalar üzerinden yapılmış bir indikatör. Nasıl kullanılır? Hangi zaman aralıklarında daha çok verimlidir? Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar bu videomuzda. Benim kullandığım zaman aralığı genellikle 4 saat ve bir günlük grafiklerde, yani orta ve kısa orta vadelerde kullanıyorum. Grafiğimiz parabolik sarının üstüne çıktığı zaman, yani bir kesişimle parabolik sarımız aşağıya indi ve grafiğimiz yukarı çıktığı zaman bir alış trendi kesim noktasında. Grafiğin altına indiği zaman da bir satış trendi başlamış durumda oluyor. Genellikle bunu pozitif trendlerde kullanır, yani pozitif trendlerde alım için, negatif trendlerde satım için kullanırsanız daha verimli olur. Her videoda dediğim gibi pozitif trendlerde ya ilk önce trendimiz hangi yönde buna bakmalıyız. Pozitif trendde mi, negatif trendde mi? Buna göre indikatörümüzü, eğer negatif trendde ise bunun düzeltmesinden mi para kazanmak istiyorsunuz? Pozitif trendde ise de bunun dibinden alıp en tepe noktasından mı para kazanmak istiyorsunuz? Böyle stratejiler üretmeniz lazım ilk önce. Şu an bir pozitif trendde. Çünkü parabolik sarımız 4 saatlikte grafiğin üstüne çıkmış. Kısım kısım evet aşağı iniyor. Bunları da dediğim gibi 4 saatlikten bir günlüğe geçtiğiniz zaman daha güzel bir şekilde, yani buradaki yukarıya çıkışlar bir günlük grafikte 2'ye inmiş durumda. Hatta bunu haftalığa aldığın zaman doğrulamak için bunların sayısı daha da azalacaktır.
Haftalığı aldığımız zaman da genel olarak mesela Ripple'ın bir negatif trendde olduğunu görüyoruz. Ve pozitif trende çıktığı zaman haftalıkta artık haftalığın pozitif trendi başlamış oluyor. Günlükte bakarsak şu an günlükte de bir negatif trendde olduğunu görüyoruz arkadaşlar Ripple'ın. Çünkü parabolik sarının şu an altında. Üstüne çıkmaya başladığı zaman ve bu kesişim olduğu zaman bir alım noktası için değerlendirilebilir. Altına indi, yani kesişim noktasını kestiği zaman da bir satış işlemlerinin başladığını net bir şekilde görebiliyoruz kripto paralarda. Bu arada sıralamayı değiştirdim. Kripto para piyasa kanalımız olduğu için bunu ilk öncelik kripto paralara vermek istedim inceleme yönünden. Sonra arkasından Forex ve arkasından hisse senetleri. Bazen hisse senetleri de Forex tabii ki yer değiştirebilir ama ilk önce her zaman kripto paraya öncelik vermek istiyorum. Forex piyasasına baktığımız zaman ilk önce 4 saatlikte bakıyoruz. Parabolik sarımız bize nasıl veriler veriyor? Detaylı bakarsak, evet, bir kesişim noktası parabolik sar yukarıya doğru bir trend başlatmış ve bundan sonra bir çıkış yaşanmış. Aşağı iniş, kesişim noktası ve aşağı inmiş. Yeniden yukarıya kesişmiş, yeniden yukarı. Burada daha hızlı hareketler gözlemlenmiş. Yine yukarıya çıkmış. Pozitif trendimiz kesmiş, satış. Yukarıya kesmiş, alış. Aşağıya kesmiş, satış. Yani sadece bu indikatöre bağlı kalsanız bile zarar etme olasılığınız çok çok az olan bir indikatör. Bu videomuz bu kadardı. Kısacası grafiğin altında kaldığı zaman grafik çizgimizin altında kaldığı zaman negatif trende, çizgimizin üstüne çıktığı zaman da pozitif trend olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Herkese iyi akşamlar.